Çukuru yani yüklenici firma Şubat ayının sonunda kazdı. Mart ayının başında. Demirlerini alıp gittiler. Mart'tan beri böyle artık bu su lağım suyu pislik üretiyor. Şu an mahalleli çok şikayetçi. Bizler yani balkonlarımızda oturamıyoruz. Çevre şehirciliğe başvurduk. Yüklenici firma buranın ilk yapan müteahhidinden belge aldığını söylüyor. Onun için kapatmadılar. Belediyemize başvurduk. 4-5 kere gelip şey çekip gittiler. Yani şerit çekip gittiler. Şimdi bu kazma kürekten de dolacak bir şey değil ki biz dolduralım yani şey olarak, mahalleli olarak. Şu an her gün yani şey yaşıyoruz, deprem travması yaşıyoruz her gün. Balkonda oturduğumuz zaman. Tozdan, pislikten, kokudan şey demiyoruz, oturamıyoruz bir türlü. Buna acil bir çözüm bekliyoruz. Yetkililerden çevre şeyden geldi, Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nden geldi bize. Söyledik, incelediler. Onlar da dediler ki yüklenici firmaya kapattıracaklardı. Ama buranın ilk yapan müteahhidi, kendisinin burada binası şeyi yani payı falan olmamasına rağmen ben yapacağım demiş burayı, şey etmeyin yani kapatmayın demiş. Öyle gittiler. Onun için de onlar da bir sonuç alamadı. Şu an işte belediyemizden bir çözüm bekliyoruz. İlgilen dediler inşallah bir kepçe göndereceğiz, kapatacağız ama bekliyoruz en kısa sürede bunu. Burası.